Bentonit kili nedir? Bentonit kili negatif iyon yüklü, doğal bir mineraldir ve toksin, ağır metal, radyasyon, kimyasal, virüs ve bakterileri gibi tüm zararlıları vücut dışına atmaya yardımcıdır. Günlük yaşam koşullarımız ve yiyeceklerimizin doğallığını kaybetmesi sonucu stres, hava kirliliği, radyasyon, ağır metal, toksin, virüs, parazit gibi gözle görülmeyen birçok zararlıya maruz kalıyoruz. Bu zararlılar birçok hastalığın ana kaynağını oluşturur. Bu hastalıkların ortak noktası pozitif iyon yüklü olmasıdır. Bir hastalığın tespiti için test yaptırdığınızda sonuç pozitif denmesi bunun içindir. İşte bentonit doğru üretildiğinde bu pozitifleri kendine bir mıknatıs gibi bağlayacak çok güçlü bir negatif iyon gücüne sahiptir. Bu sayede bentonit bir mıknatıs gibi pozitifleri kendine bağlayıp ter ve dışkı yoluyla vücuttan atmaktadır. Bentonitin hiçbir yan etkisinin olmamasının nedeni ise vücutta parçalanmaz ve vücutta kalmaz, zararlı bakteri, virüs, toksin, radyasyon gibi bizi hasta eden ana zararlıları kendine bağlayıp birlikte vücuttan atılmasını sağlar.